İlahi gazap üzerine yaklaşıyor. Türkiye de yaklaşıyor. Şam'a yaklaştı. Irak'a yaklaştı. Mısır'a, Lübnan'a, Libya'ya, Tunus'a, Yemen'e. İslam dünyasının üstünde geziyor şimdi bu. O bir tarafları hiç etmiyor. Başka milletlerin bazı yerlerinde ateş kıvılcım var ama ateşin en kuvvetlisi Müslüman ülkelerindedir. Daha aklınızı Allah almazsanız yakıp bir götürür. Bir sallamada bize bildirilen mesela söyleyeyim onu da. Bu İstanbul yok mu? Eski İstanbul hududu var. O hududun içerisinde İstanbul'da bir zelzele olacak. Yalnız eski İstanbul hafaza altında kalır. Onun dışında ne kadar yeni yapı varsa bir anda hepsi gidecek, içindekilerle beraber. Onun için bize olan işaret olur ki İstanbul'u boşaltın. Bize söylemesi. Değilse kurtuluş yoktur. Bilmiyorum Ramazan'ın akabinde mi, Ramazan'ın içinde mi, bayram ayında mı Veyahut Muharrem'de mi bu hal gelir? Belli değildir. Gece mi gelir, gündüz mü gelir? O da belli değildir. Devam edeceği 7 dakikadır. güzel lüzum yok diyor. 7 dakikanın içerisinde İlahi Gazap 13 derecede vuracak. Marmara'dan yükselen deniz deniz adaları da kapanacak. Ateş gibi olacak. Onun için bizim iktidarımızdır. Biz makineye bakıp söyleyen adam değiliz. Bize bildiğini söylüyoruz. Boşaltın. İstanbul'u boşaltın. Korkmaya otursun. Yalnız Osmanlı'nın kurduğu İslam şehri ki minarelerle Gökyüzünün ezanı Muhammedilerle Ahmet'in üzerlerine dililer. Bunlar muhafaza altındadır. Öteki gökdelenler hepsi ki fesat ocakları haram işleme yuvalardır. Bunlar hepsi bir anda dümdüz olacak içindekileriyle beraber. Buna dikkat edin. Bize olan talimattır bu söylediğimiz. Bizim Ahmet Hoca, Cübbeli, bilir ki zina çok olan yerde zelzele olur. Hadis İstanbul müftüsü olacak kimse onu bilmez mi el tebliğ etmez. Zinanın zelzeleye sebep olduğuna dair okumadı mı o neye söylemez. İstanbul müftüsü alim kimse Peygamberin aleyhissalatü vesselam Efendimizin yolunu gözetecek, gözettirecek kimse Efendimiz'in sıfatı Beşiren ve Nezirendir. İnananların müjdele emri var gökyüzünde. İmansızlar da sakındır emri var. Biz hiç sıfır adamız. Lakin bizim yolumuz Efendimiz Sultanul Enbiya'nın yoluna uygun olması içindir. Budur bizim davamız söylediğimiz. Peygamber beşirem ve nezirem geldi. Hem müjdeledi hem sakındırdı. Müjde kimlere? inananlara Sakındırma inanmayanlara. Müjde inanan kimselere dünya ve ahiret saadeti ebedi selametliktir. Müjde onlara bu var. Cenab-ı Hakk'ın emri müminleri müjdeye Peygamber emir yakınlarından başla da başına gelebilecek azabı onlara bildir sakınsınlar. Şimdi İslam bol. İslam İslam Ne iyi emreden kaldı, ne kötülükle meneden kaldı. Onun tehlikeli bir yer oldu. İslam boşaltın. Ey Anadolu'dan gelen insanlar, o binaların altında can vermeyi istemezseniz yerinize dönün. Yerinizde kuru ekmek yiyin, İstanbul'un içerisinde kuzu kebap yemeyin. Bizim bugünkü bize talimat bundan ibarettir. Bu yolda olmuştur. Cenab-ı Allah bizi affeylesin. Allah bizi affeylesin. Allah ya Rabbi sen bizi affeylesin. Bize doğru yolu gösterecek kulların gönderdi bizi doğru yoldan şaşırdanlar nabedil olsun. Görünmesin, isimleri cisimlerine kalmasın ve İslam'ın sancakları dikilsin. İslam'ın saltanatı hükmetsin ya Rabbi. Bunu isteriz. Lillahi Teala'l-Fatiha.